Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz War Robot oynuyorum dedim. Bu arada bugün şu an oynadığım robot bedava veriliyor ve bu robot çok güçlü. Almanızı şiddetle tercih ederim. Yani şu ana kadar hep War Robot oynayan varsa anca alabilir. Yoksa verilmiyor aga. Alamazsınız yani. Aga ben hesap çalındı. Yoksa benim War Robot'um çok iyiydi. M K üç, M K iki hepsi vardı. Şu anda yok. Ama yine de bu hesabım da şu anda gelişti zaten bayağı. Yani bence bu hesapta tek sevmediğim şey Titan'ımın neydi o? Kötü olması. Kit ya benim Titan Eren. Kit'te kaldı. Ben normal aslında Titan da alabilirdim. yüz P T daha fazla biriktirip. Ben dört yüz biriktirdim. Şey aldım. Silah aldım. Titan silahını değiştirdim da. Oha yalnız gelme lan. Lan gelme oğlum. <laughs> Kesti ya. Neyse ben de beni kesen robotu alıyorum. Acımasız çünkü. Ben onu alacağım. Hayır alma onu. Hayır ben alacağım onu. Ben alacağım. Ya, ya. Bırak lan arkadaşımı. Acayip de kaşınmayayım diyorum çünkü adam güçlü. Şöyle. Hadi bakayım. Arkadaşıma karışırsa seni keserim. Trek. Adam ol lan adam adam. Adam gibi adamlığını göster. Adam ol. Adam olmadığı için arkadaşımızı dövdük. İnşallah kafası çalışıyordur artık. Çalışmıyorsa çalışmıyormuş. Bir kez daha gideceğim dedim. O geldi tamam. Anladım zaten geleceğini. Zehirleme silahı var galiba. Geldim geldim. on seviye efsane bir robot da geliyor ha. Neden dersiniz? Ben bunu on seviye yapmam sebebi şu. M K iki yapacağım ben bunu. M K iki hatırlıyorsam iki üçgen istiyordu diye hatırlıyorum. Veya bir miydi? Eğer bir ise yapabilirim. Şu an elimde sadece bir tane var. Ne haber? Az önce öldüğüm robot. İlk öldüğüm robottu. Oğlum salsanız lan artık takımı. Benim takımı salın oğlum. Ya bir titan dolmadı mı ya? Lan gelin lan, tüm takım burada, beni de alın lan.
Madem gelmiyorsunuz ben de gel gelirim vallahi gelirim abi, şaka yapmıştım ben zaten. Aa, dalmayın bana. Şaka yaptım dedim ya. Kaç kaç kaç. Vurmayın. Vurmayın lan edepsizler. Hayır, oradan geliyorlar. Kaç. Olamaz. Titan abi. Titan abi yardım et. Oha, adamın üstüne adamın. Adamın üstüne düştüm az önce. Tamam. Şuraya saldırın. Şuraya. Tamam, bizim Titan onları halleder. Titan abi dal dal onları sen. Lan salın onun bizim Titan'a lan. Ben de vururum. Ben de vururum, Titan'a yardım ederim. Kaşınmayın oğlum. Tamam, o öldü. Burada iki tane var ama şu an karışmazlar. Bizim Titan nerede şu an? Onlarla ilgileniyor. Aa, şimdi buna ilgilendi. Abi sen onlara adapte ol. Tamam, biz onu alırız. Şuna bak. Oha, Titan gitti. Bizim Titan gitti. Beyler kaçın. Vallahi aa, kiti kesmişiz. Tamam, sıkıntı yok. Bari kaçmayın. O küçük robot da oradaymış. Gel gel gel. Çok az kaldı canı. Hadi keselim. Hadi. Hadi kes. Ya kesemedik ya. Can kasıyor tamam. Kesin şunu. Robotum havaya bakmıyor. Otomatik ona adapte oldu. Dedik tamam. Tamam tamam artık bakıyor. Oo, bakana kadar silahım gitti ya. Oğlum şunu kesmemiz lazım. Çok sık. O Titan. Kaç. Hayır. Hayır. Geleyim mi? Geliyorum o zaman. Geldim. İki Titan olarak bence hallederiz ya. İnşallah yani. Zahmet hallet. Lan çıksana yanımdan. Oğlum bizim alanları alıyorlar. Bizim her an yanımdaki salak adam boş boş duruyor. Bak ben bile saldırıyorum. Canım gidiyor mu umurumda değil şu an. Önemli olan kazanma. Eğlenmek aslında ama anladınız işte ya. Anlayın. Yani bir zahmet anlamadıysanız şuş. Duvarın arkasına saklanayım dedim de yok. Bu iş böyle olmayacak. Çıktım vallahi onun içinden. Hayır çık. Git lan. Hoş bile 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 bile. Var ya şuna gıcık oldum ya. Tamam bizimkisi halletti onu. Ben de mi yardım edeyim? İyi ya, geliyorum. Bırak lan arkadaşımı. Eğer o giderse daha büyük sıkıntıya gireceğim için illa yardım etmeliyim. Hem o benim takım arkadaşım. Bak bana bakıyor şu an. Tam. Vallahi kahretsin öldü. Çok pis vuruyormuş. Oo gerçekten pis vuruyor. Zehir çok pis vuruyor. Alacağım ben onu. Alacağım. Aldık. Benim yanımızda bir bok yapmadı ama yardım etmeye çalıştı en azından. Titan olmadığı için normal. Bana mı ışınlandı, yok ışınlanmamış tamam.
Beyler ben artık şu taraflara gidiyorum valla. Burada bir daraldım ya. Bir rahat bile nefes verdirmediler. Lan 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 oradan titan çıkıyor, şuradan titan çıkıyor, tövbe. İçim dışım. Oo Arthur Martur oğlum kaçın lan. Üç titan var orada şu an. Biri de kalkanlı Arthur titanı. Abim git lütfen, sal beni. Üç titan oğlum, hangisine sal diyorum ben. Arthur gelmesin de. <laughs> Oo. Bizde güçlü bir tane var. Hayır ölecek. Lan güçlü dedim adama bir bok vuramamış. Bunun çoğu hasarını da ben verdim. Yine de ben kesemedim ya. Kill'ımı çaldı. Ah. Yeni güncelleme sayesinde böyle bir görev istiyor. Dur ben de almalıyım. Ben de almalıyım o feneri. Heh tamam ben de geldim. Ben de almalıyım. Okey aldık. Oo, oo, üç titandır inşallah. Şuradaki titan. O da titanmış. Şu an kaç takımdaki herkes titan. Bravo ya. Oo adam üstten çıkıyor. Yandan, çaprazdan, arkadan, çaprazlardan, üstten, üstten her yerden çıkıyor oğlum bunlar. Maymun musunuz oğlum? Çıksana oradan. Lan çık. Lan yavrum çıksana. Oğlum maymun musun yavrum? Niye oraya geçtin sen? Yavrum dur yavrum, öldüm ya. Öldüm. İki. <laughs> Son, hangi robotum var lan benim? Nasıl lan? Ha Fenrir varmış. Tahmin ettim. Biraz. Çünkü ben genellikle bunu sonra saklarım. Gel gidelim. İlla sonumuz ölüm olacak zaten. O belli. Bizim kaderimiz bu da. Ya daha güzel bir ölüm ist- Oo. Abi bak sana sıkıyorum abi, yardıma gel. Abi ne yapıyorsun? Silahın da berbat ya. Sanırım beni unuttu. Ben de şunu arkadan saldıracağım. Allah kahretsin beni gördü. Ama bizim Titan'a bir yardımımın olması lazım. Bizim Titan'a yardım etmem lazım. Kalkan. Kalkan biraz beni korusun da adam mermisi gitsin biraz. Abi vallahi elimden geleni yapıyorum. Abi şurayı aç abi, ne yapıyorsun? Abi gözünü seveyim. Sal beni. Bak sal, zaten arkadaşın alsın bari ya. Al sen beni al. O kadar vurdun. Alamıyor. Mermisi kalmadı. <laughs> Bizim adamı izleyeceğiz. Düşmandan izleyeceğim kendi adamımı. Ve öldü. Karşıya bakıyoruz. iki A bir Arthur işte bu arkadaşlar. Çok güçlü ama şu öndeki kalkanı bayağı zor kırılıyor. Şuna bak. Arkasındaki silah çok güçlü mu? Aa, bir dakika lan, bize biri gelmiş. Kimdi az önce? Bakayım lan. Ha bizimki. Oha.
Alabilir mi? Alabilir yani. Neden derseniz Ultimate bir de. Normal versiyon da değil. Ultimate. M K üçten sonra gelen galiba bu. Veya Ultimate başka şekilde yapılıyordu galiba, neyse. Oğlum çok güçlü lan. Silahı güçlü. Silahına ben çok şaşırıyorum şu an. Bir de Ultimate olmasına. Ya, bittik. Maç bitti hocam. Bizim robot kaldı. Aynı yerde durdu. Bir şey yapmadı. Hocam madem bir şey yapacaksın, niye öyle yapıyorsun ya? Evet, bay bay.